Herkese merhabalar. 2022 pandemiden çıkış ve yeni hayat şartlarına adapte süreci gibi birçok farklılığı beraberinde getirdi. Bu alışma sürecinin iç mekanlara yansıması, içe dönüş ve wabisabi gibi saflık, sadelik ve sürdürülebilirlik üzerineydi. Bu temaların 2023'te de devam ettiğini söyleyebiliriz. Peki bu yıl tamamen farklılaşan iç mekan trendlerine göz atmaya ne dersiniz? Maksimalizm en modern haliyle geri dönüş yapıyor. Geçmiş yıllarda minimalizmin benimsenmesiyle geri planda tutulan maksimalizm bu sezon baskın bir biçimde hayatımıza giriyor. Ancak maksimalizm temasının en belirgin özelliklerinden geleneksel ince form ve desenler yerine amorf heykel silüetlerle birleşerek mekanlara derinlik katıyor. Son zamanlarda sadelik ve nötr renkler ile minimalizm hayatımızı büyük oranda etkisi altına aldı. Belki de buna bağlı olarak biraz renk ve desene ihtiyaç duymaya başlıyoruz. Son birkaç yıl içinde pandeminin etkisiyle maksimalizme olan eğilim gitgide artıyor. Gerçekten romantik ve dramatik renkler, sıra dışı dokular ve şekiller, köşeli ve düz çizgiler yerine eğriler çok daha çekici hale geliyor. Bronz, pirinç ve altın kaplamalar bu sofistike temanın beraberinde hayatımıza giriyor. Maksimalizm konusunu ilerleyen günlerde daha detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağız. Pantone tarafından belirlenen Viva Magenta bu yılın öne çıkan vurgu renklerinden. Bunun yanında kırmızı, zümrüt yeşili, pudra ve altın rengi sıklıkla karşımıza. Minimalist anlayışın varsayılanı olan beyaz yerini pas rengi ve yeşil gibi daha koyu tonlara bırakıyor. Böyle olunca aydınlık ve havadar mekanlardan çağdaş silüetlerle geleneksel unsurları dengeleyen derin ve sofistike mekanlara geçiş yapıyoruz. Geçen yıllarda sıklıkla gördüğümüz wabi-sabi trendinin uzantısı olan topraksı, doğal dokuların yükselişi devam ediyor. Wabi-sabi'nin sahneyi maksimalizme bırakmasıyla toprağın parıltılı tonları yoğun bir biçimde kullanılmaya başlıyor. Altın rengi saf ve lüks bir dokunuşla iç mekanlarda vurgu rengi yaratmak için harika bir ton. Bu sezon özellikle dikkat çeken nokta renklere doyan mekanlar yaratmak. Yani duvardan tavana kadar tek bir tonla boyalı hacimler karşımıza çıkacak. Geçen yıl el boyaması detaylar hemen hemen her yerdeydi. Bu yılsa trend kara kalem eskizlerle döşenmiş duvarlar, obje ve tekstiller diyebiliriz. Kırlentlerden masa örtülerine ve mobilyalara kadar pek çok yüzeyde el işçiliği ve boyama detaylar karşımıza çıkıyor. 2023 trendlerinin en belirgin özelliği eski enerjilere sahip parçalardan büyük ilham alması. Doğal malzemeler, çiniler, patina korolar özellikle Türkiye, Fas, Yunanistan, Fransa, Hindistan ve Endonezya'ya ait yöresel ürünler öne çıkıyor. Türk çömlekleri, rustik ahşap tabureler, pişmiş toprak saksılar gibi eski parçalar ve daha fazlası mekanlarda yoğun bir biçimde kullanılıyor.
Bu vintage ve yıpranmış görünen nesneleri bir odada veya bahçenizde rastlantısal olarak kullanarak trendi yakalayabilirsiniz. Halılar. Düzensiz formlara sahip kilim ve halılar farklı bir zemine sahip olmak için yaratılmış çarpıcı tasarımlardır. Bu tasarımlar yalnızca göz alıcı bir etki yaratmakla kalmıyor, aynı zamanda sıra dışı formlarıyla mekansal yerleşim için yeni bir tasarım taslağı oluşturuyorlar. Standart halı formlarında mekansal sınırların uyumlu olması beklenirken bu tasarımlarda mekanınızın kıvrımlı, dairesel ya da köşeli olması fark etmiyor. Bu tip düzensiz halılar tüm mekan tiplerinde yerleşim ve sınırı kendi biçimini referans alarak belirliyorlar. Güncellik ve zamansızlık dengesini kurarak bu trendleri kendinizce uyarlamak mekanınızı canlandırabilir. Temel bir tasarım stiliyle başlayın ve trend odaklı bir veya iki öğeyi bir alana yerleştirmenin yollarını arayın. 2023 hepinize sağlık, mutluluk ve en güzel enerjileri getirsin. Bir sonraki içeriğimize kadar sevgiyle kalın.